Herkese merhaba. Bugün çok önemli, bizim için çok heyecanlandırıcı bir gelişmeyle karşınızdayız. Biliyorsunuz her zaman bu yayınları Dünya Web T V'ye ya da Dünya Gazetesi YouTube kanalına hoş geldiniz diyerek açıyoruz. Ancak bugün Nasıl Bir Ekonomi kanalına hoş geldiniz diyerek sizi selamlamak istedik ve yayını başlatmak istedik. Çünkü önemli bir değişiklik söz konusu. Dünya Gazetesi artık Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi oldu. Ayrıntıları Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Güldağ'dan alacağız. Hakan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Burcu.
Şimdi ben flaşı verdim ama asıl ayrıntılar, detaylar sende.
Yani,
Neler yaşandı? Neden böyle bir değişiklik yaptık? İzleyicilerimiz merak ediyor. Anlatırsan çok sevineceğiz.
e, tabii ki dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Dediğin gibi yeni bir e, gelişme. E, Dünya e, Gazetesi çalışanları artık e, yenilenmiş olarak yoluna e, Nasıl Bir Ekonomi gazetesinde e, devam ediyor olacak. E, aynı şekilde YouTube kanalımız da, şimdi seninle birlikte yayın yaptığımız YouTube kanalımız da Nasıl Bir Ekonomi olarak hayatına devam ediyor olacak. E, hayatına devam etmeye de başladı diyelim. E, ekonomim nokta com'da dünya nokta com'u artık kullanamıyoruz. Birazdan e, nedenini söylerim senin e, sorun üzerine. E, dünya nokta com'u kullanamıyoruz ama ekonomim nokta com'la biz bütün yazarlarımızla aynı ekiple e, yola devam ediyor olacağız. Doğru ve nitelikli ekonomi haberciliğiyle e, pazartesi günü Nasıl Bir Ekonomi aynen e, bütün ekip, kadro yola devam ediyor olacağız. Yayınımızı çıkaracağız, abonelerimize ulaştıracağız, piyasaya e, sunacağız gazetemizi basılı olarak ve e-gazete olarak. E, aynı zamanda e, YouTube kanalımız olarak da Nasıl Bir Ekonomi e, devam ediyor olacak. Ekonomim nokta com'da e, zaten şimdiden başladı e, yayınlarımıza, orada günlük haberlerimizi aynı ekibin haberlerini vermeye devam ediyor.
Kadroda kimler olacak?
Şimdi kadroda, bütün kadroda hepimiz beraberiz işte. Sen buradasın, ben buradayım. Yani başyazarımız Osman Saffet Arolat, kırk bir yıldır bu gazetede yazarlık yapan Rüştü Bozkurt abimiz, hepimiz devam ediyor olacağız. Tabii ki bütün Alaaddin Aktaş, Ali Ekber Yıldırım, Vahap Munyar, Şeref Oğuz, Servet Yıldırım, Bahadır Aslan, Abdullah Tolu, Maruf Buzcugil, e, baktığımız zaman bütün e, yazarlarımız e, aynı şekilde devam ediyor olacağız. Belki şimdi ismini atladıklarım da olabilir. Lütfen kusuruma bakmasınlar. Hem heyecanımın hem de şu e, anın belki getirdiği zorluklarla, ama Atılım Murat, Serhat Gürleyen, Şant Manukyan, e, Fatih Özatay, Güven Sak hocamız, Erhan Aslanoğlu hocamız, bütün e, yazarlarımız devam ediyor olacak. Vergi bölümünde Bumin Doğrusöz hocamız, e, Resul Kurt hocamız, hepimiz aynı şekilde yola devam ediyor olacağız. E, bu yolculukta bizim tabii e, idareci kadromuzda, gazeteci kadromuzda sadece yazarlarımız değil, aynı ekip devam ediyoruz. Ben e, aynı zamanda e, genel yayın yönetmenimiz e, Ömer Türkdönmez, yayın koordinatörümüz e, Talip Aktaş, e, yazı işleri müdürümüz Hasan, Handan Sema Ceylan, istihbarat şefimiz Aysel Yücel, Didem Eryar Ünlü koordinatörümüz, muhabirlerimiz Ankara'daki Hüseyin Gökçe arkadaşımız, haber müdürümüz, Ankara Haber Müdürümüz, Yener Karadeniz, Merve Yiğitcan. Şimdi isimleri saymaya kalkarsam çok isim var. iki yüzden fazla artık nasıl bir ekonomi çalışanı var. Zaten nasıl bir ekonomi, belki ilk soruna da cevap olarak vermek gerekirse bu Dünya Gazetesi artık kapanıyor dendikten sonra kapatmayalım gazetemizi, biz üstlenelim, biz devam ettirelim diye arkadaşlarımızın tazminatlarını da işin içine katarak, onları da üstlenerek gelip yola devam ettikleri şirketin ismi Nasıl Bir Ekonomi. Yani büyük bir aile, dünya ailesi, yılların getirdiği birikimlerin olduğu bir aile. Dünya çalışanları bu birikimleri daha da geliştirdi bu son üç yılda. Daha kaliteli bir gazete, daha yaygın bir gazete, daha okunur bir gazete ortaya koydular. Ben öyle görüyorum, öyle inanıyorum. Sağ olsun bizim okurlarımız büyük oranda girişimciler, Türkiye'nin en dinamik kesimleri, iş insanları, onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Bu çok ciddi bir manevi, maddi fedakarlıklarla olan bir konu. Onun için ben bütün dünya çalışanlarına şimdi artık nasıl bir ekonomi gazetesi altında devam edecek olan, nasıl bir ekonomi YouTube kanalıyla devam edecek olan, ekonomim nokta com web sayfasıyla devam edecek olan internette Bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, yani sizleri saymayacağım, seni söylemem lazım, Burcu Göksüzoğlu, Ferhat Polat'ı söylemem lazım. E, belki burada görsel yönetmenimiz e, Birol Teoman'ı ki o da kırk yıldır Dünya Gazetesi e, çalışanı. Yani e, yeni, eski bütün Dünya Gazetesi çalışanları şimdi yeni bir yola çıkıyorlar.
Hı hı.
E, yenilenmiş olarak yolumuza devam ediyor olacağız. Yeni gazetemizde nasıl bir ekonomiyle, e, zaten şirketimizin de ismi de nasıl bir ekonomiydi, o, e, o günkü görevleri yüklenen ve bugüne kadar bunu devam ettiren nasıl bir ekonomi, yine doğru ve nitelikli ekonomi haberciliğiyle e, yola devam ediyor. Zaten herkes de bizi ekonomi gazetesi olarak, Türkiye'nin ekonomi gazetesi olarak biliyor, tanıyor, e, ekonomi yayını olarak biliyor.
Evet.
Biz de aynı şekilde o ekonomi yayınını e, yine Nezih Demirkent'in e, ilkeleriyle, prensipleriyle, bağımsız, bağlantısız gazetecilik ilkeleriyle devam ediyor olacağız.
Evet.
Yolumuz açık olsun diyorum.
Evet, şimdi Dünya Gazetesi'nin tabii yeri çok önemliydi. Biz de eskiden C N B C'deyken Dünya Gazetesi'ni böyle heyecanla okurduk. Ee, çok ayrı bir yeri var, e, çünkü ekonomi gazeteciliğinde. Ardından zaten, e, o değişen dönemde de bizler de sizin aranıza katılmanın onurunu, mutluluğunu, e, yaşadık ve, e, beraber güzel içerikler üretmeye he, hem gazeteye hem internet sitesine hem YouTube'u bir yere taşımaya çalıştık. Şimdi bundan sonra da yenilikler yapacak mıyız Hakan Bey? Yoksa söylemeyelim mi hemen izleyicilerimize, sürpriz mi olsun?
<laughs> Ya e, yenilikler her zaman zaten yapmaya çalışıyoruz. Hem yeni e, isimleri de o tabii yılların birikimleri e, bizim muhabir arkadaşlarımız, yazarlarımız ta- taşıyor. Ama biz e, Türkiye'de e, alanının uzman isimlerini e, bu yayıncılıkta yine ön plana çıkarmaya, yeni uzman isimleri e, aramıza katmaya, mesela e, son dönemde Ali Ağaoğlu e, gerçekten e, bizim de birlikte yaptığımız şans sohbetinde de çok izlenen bir e, yazarımız olarak, bir e, değerli e, yani bu ailenin bir mensubu olarak bize katılan mesela Zeynep Gürcanlı arkadaşımız dış politikayla ilgili, dış ekonomiyle ilgili çok önemli e, katkılar verdiler.
Evet.
Yine bu yönde bizim adımlarımız olacak. Bizim bütün derdimiz doğru ve nitelikli ekonomi haberciliğini Türkiye'de yapmak. Türkiye büyük bir ülke. Biz ülkemize güveniyoruz, insanımıza güveniyoruz, geleceğimize de güveniyoruz. E, bu çerçevede hizmet etmeyi okurlarımıza sürdüreceğiz. Buradan bizi E, evet, zorluklar var. İçimiz buruk mu buruk, üzüldük mü üzüldük. Ama sonuç itibariyle yolumuza da devam etmek durumundayız.
Evet.
E, o yolda da bu bağımsız, bağlantısız, tarafsız gazetecilik anlayışımızda, ekonomi haberciliğinde, ekonomi gazeteciliğinde her kanalımızda, e, senin başında bulunduğun YouTube'da da, e, Ferhat'ın e, liderlik ettiği e, ekonomim nokta com'dan bundan sonra yayınlarımızı yapacağız. Biz e, yazarlarımızla nasıl bir ekonomide e, yer alıyor olacağız. Onlar aynı zamanda burada YouTube'da, ekonomim nokta com'da zaten e, yer alacaklar. Bundan öncesinde olduğu gibi.
Hı hı.
E, aynı şekilde bu hizmeti vermeye devam edeceğiz. Yenilik sürekli bizde.
Devam edeceğiz.
Yani bir an için değil. Yani biz e, bu gazeteyi üstlendiğimiz zaman bütün yazarlarımızla bunu konuşmuştuk. Daha neler katabiliriz diye. Onların önerilerini de alarak yeni isimler de eklemiştik. Yeni bölümler açmıştık. Yine öyle yapacağız. Ee, bu süreçte, bu üç yıllık süreçte gerçekten ben arkadaşlarımıza da her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hem fedakarlıkları için hem de kaliteyi yükselttikleri için. Biz gerçekten Dünya Gazetesi'nin o dönemde çalışanlar olarak üstlendikten sonra çıtasını yükselttik. Burada mütevazi olmanın bir e, alemi yok diye düşünüyorum. Aynı iştahla, belki daha da e, bu iştahı da arttırarak, o hizmet iştahını da arttırarak e, dünyayı, dünya bir anlamda dönüşecek artık. E, nasıl bir ekonomi e, ile biz yolumuza devam ediyor olacağız. Biraz önce söylediğim gibi zaten dünya çalışanları olarak o gün o adımı attığımızda kurduğumuz şirketin adı, adı şimdi artık aynı zamanda gazetemizin, YouTube kanalımızın da adı oldu. Ee, ekonomi sözcüğünü, onu da söyleyeyim, al, almak e, artık çok çok zor. Herkes bunu konuya yakın insanlar bilir. Ama ona bir M harfi ekleyerek ekonomim nokta com yaparak aynı yayını e, biz burada daha da geliştirerek, geliştirme hedefiyle, azmiyle e, internet tarafında da sürdürüyor olacağız. Ben bütün arkadaşlarıma da yolları açık olsun diyorum.
Peki.
Kolay bir iş yapmıyorlar. Duygusal bir süreçte yaşadığımızı da kabul etmemiz lazım. Bizim çok emek verdiğimiz bir e, isimden, dünya bizim hepimizin çok sevdiği bir isimdi. Bunu her zaman söyleyeceğiz. E, inşallah ama artık e, nasıl bir ekonomiyle yolumuza da devam edeceğiz. Ben e, okurlarımıza da çok teşekkür etmek istiyorum. Yani e, bu sabahtan bu yana, çünkü bugün Dünya Gazetesi'nin birinci sayfasında zorunlu bir veda, e, yeni bir başlangıç e, ismiyle, yani başlığıyla bir e, ne olup ne bittiğini, süreci anlatan kısa bir yazı yazmaya çalıştık. Onunla e, Durumu izah etmeye çalıştık. E, bunun üzerine gerçekten iş dünyası başta ama e, gazeteci dostlarımızdan da e, Yavuz Donat e, abimizden tutun da bütün e, gazeteci dostlarımıza pek çok arayan var. Ben içeride buradan da şimdi izliyorum. Handan Sema Ceylan, Didem Eryar Ünlü, Mustafa Kemal Çolak sürekli telefonlarda e, tebrikleri de ve destek mesajlarını da e, kabul ediyorlar. E, onlara teşekkür ediyorlar. Ben de bu vesileyle e, hepsine, bizi bütün destekleyen iş insanlarına, e, dostlarımıza, gazeteci arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza, e, Türkiye e, Türkiye'ye teşekkür ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu detaylar için, bu açıklama için. Ee, önemliydi. İzleyicilerimiz de merak ediyorlar. Ee, dün akşamdan beri biz bu değişimi yaşıyoruz. Neler yaşandı diye onları da aydınlatmış olduk. Dediğin gibi üzüldük ama umutluyuz, heyecanlıyız. Yeni bir e, yolun başlangıcındayız çünkü. Hem e, gazetede hem internet sitemizde hem de YouTube'da hedeflerimiz büyük. E, biz e, içerikçiler olarak e, markadan daha önemli isimler olarak e, içerik üretmeye ve ekonomide e, olanları an be an tüm detaylarıyla, tüm kulis bilgileriyle, arka planda neler yaşandığıyla, özel haberleriyle diğer mecralardan farklı olarak aktarmaya devam edeceğiz. Nasıl bir ekonomiyi izlemeye devam edin diyoruz izleyenlerimize ve bize abone olmayı unutmayın. Yeni dönemde yepyeni içeriklerle karşınızda olacağız.